Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir bilgisayarda video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi, ah gördüğünüz gibi eski videolarımı izleyeceğiz. Galiba cringe'in dibine vuracağım ama bunu da şimdi gönderdim. Bunu izlemeyeceğim galiba. Bunu çünkü şimdi gönderdim. Bakıyorum ki videolarım güzel izleniyor. Ben de neden diyeyim ki takipçilerimle birlikte neden bu kırk sekiz tane video izlemiyorum? Pardon, kırk dokuz, elli, elli olduk mu ya biz? Hadi hemen başlayalım. Şunu bilmeyenleriniz vardır. Şimdi açayım. Ay, cringe'in dibine vuracağım.
Hocam sesimi kapatmayın. Sesimi kapatmayın. Sesimi kapatmayın.
Şimdi ben size bunun bir hikayesini anlatayım. Ben bunu neden yaptım? Çünkü hoca benim sesimi kapatmıştı ve de ben de dedim ki hocam sesimi kapatmayın, hocam, hocam sesimi kapatmayın diye e, video çektim. Onu da kendi şeyime koydum. Şöyle yapayım da. Heh, tamam. Dedim ki hocam, hocam kapatmayın sesimi, hocam sesimi kapatmayın diye söyledim. Ondan sonra da onu ekran kapağına yapıştırdım. Sesi de açtım. Öyle yaptım. Şunları biliyorsunuz zaten, izlemişsinizdir. Ben neden şimdi bunu böyle yaptım ki? Şöyle yapayım. Mesela eski videolardan devam edelim ya. Bunlar daha yeni. Mesela şu yüz on beş görüntülenmiş. Ne bu ki? Bu ne ki? Şunu bir hemen tam ekran alıyoruz. Dostum açılır mısın artık? Açıl. Açıl. Thank you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Bu Nasıl? Yani nasıl e, serimizin adı neydi ya? Bir dakika. Serimizin adını unuttum. Şimdi hatırladım. Bu nasıl soslar diye, yani e, bu nasıl soslar diye bir seriye başlıyoruz.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ya senin oğlum, senin beş yüz abonen var. Sen ne yapıyorsun? Bu nasıl soslar diye. Seriye mi başlatılır? Zaten çekmiyorum.
Burada şu anda dört tane sosum var. Bir tane
Hayır. Böyle yapanlarınız vardır biliyorum.
acı biber turşusu.
Aman tanrım, çok büyük bir şey bu çünkü.
Şimdi ben bu acı biberden çok korkuyorum. Çünkü çok acılar. Tamam. Şimdi serimizin amacı şöyle.
Zaten kapak düşmek, kapak öyle düşmüş ki tüm her şey gitmiş.
Ben alacağım. Şöyle yapayım hatta. Bir tane kanat aldım.
Kapak böyle gıcımı yapıyor böyle. Yani şöyle.
Çıldıracağım ya.
Ama çok sıcak.
Şurada bir şey var ya. Çok kötü.
Evet, aldım. İstediğim üç.
Bu çok garip bir şey çünkü. Tavuk kanatı eline, eline alman çok garip bir şey. Nasıl yaptın ki sen bunu Cansın? Şimdi diğer videomuza geçelim. Şöyle kanaldan hangi videoyu açayım diye giderken bir anda oyun videoma rastladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Oyunun adı Shadow Fight iki. Bilen, bilenler aşağıdaki yoruma yazabilirler. Ee, Shadow Fight iki Gölge Savaşı iki gibi bir şey. E, aynen, Gölge Savaşı iki demek. Ee, eğer bu seriyi beğenirseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir dakika. Ben bu videoyu sevmiyorum.
Ee,
Size şimdi sevdiğim bir videoyu açıklayayım. Evet. O beklediğiniz şey geldi. Korean Johnson. Allah'ım ben neden böyle bir şey yapmışım ki? Ama arkadaşlar sonuna dikkat edin. Açıyorum. Bak şu, şu suratı yapmaya çalışacağım. Benziyor muyum diye bakın. Bir dakika. Benzedim mi? Bak bak şu gözlerimdeki yaşa bak. Boğazıma kaçtı o domatesin turşusu. Domates. Arkadaşlar hangi videoyu diye şey, e, bakayım derken bir şey buldum. Bakın. Şurada Covid'li karantina e, ev yapımı hamburgere bakın. Bakın. Buldum yeri.
dışarıdan asla söylemedim. Biz kendimiz evde yaptık yani. Bu Covid sürecinde biz hiç dışarıdan bir şey söylemeyeceğiz. Siz de söylemeyin.
Emin misin? Şimdi bir de iki video sonrasına bakalım. Bak iki video öncesine de bak.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yemek videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bundan iki yıl önce bir tane Texas Smokehouse videosu çekmiştim. Şimdi de yine Texas
Bak. Eski ben. Bak bunu dinliyorsan şunu bil. İki, iki video önce bunu hatırlamalıydın. Yani o videodayken bunu hatırlamalıydın. Ya e, e, evde kendimiz yapıyoruz diyorsun. Yemin ederim ki sandalyeyi kıracağım ya.
Smokehouse videosu ile karşınızdayım. Çok güzel gözüküyor. Ee,
Bak burada dilim dolandı.
e, şey
Eee şey. Eee e.
e, ben direkt bak başlamak istiyorum.
Bak bak. Bir dakika. Nerede?
Bozuluyor. Bir de milk
Önceki videoda da ayran içmiştim. Şimdi de milkshake içiyorum. Aradaki farka bak. Bekle, o gerideymiş.
Milkshake pipetimizi de alıp bir de
Bir de ne? Bir de ne? Ya göster artık şunu.
bir de hmm, pipetimizi de alıp milkshake milkshake'imizi de açalım.
Bekliyoruz. Hı hı. Bekle, bekle, bekle. Bak dikkatinizi çekerim. Isır artık şunu.
Bu arada barbekü
Bak. Vay be! Nasıl yaptın sen bunu çocuk? Nasıl yaptın he? Manyaksın sen. Sen manyaksın. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek için tekrardan söylüyorum. Abone olun. Eğer yine kadar ya iki abone sadece ya beş yüz abone için. iki abone, iki, iki ya. iki kişi sadece. Hadi olun şu aboneleri ya. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.